Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Bu video için önce bir soru soralım ve ardından kısa bir açıklama yapalım. Müzikolojide yani müzik biliminde yeniden canlandırma metodu nedir? Bu metotta kadim veya tarihin bir döneminde müziği bilinmese de müzik tarihi verileri kullanılarak bir müziğin nasıl olabileceği hakkında fikir vermek üzere yeniden canlandırma yapılmaktadır. Bu metot dünyada bazı müzik araştırmacıları tarafından da kullanılan bir metottur. Yeniden canlandırmaktan amaç meraklılara veya öğrencilere dönemin müziği hakkında fikir veren bir örnek müzik dinletmektir. Bu metotla yapılmış örnek müzikler olarak YouTube kanalında hazırlanan Müzik Tarihi Kadim Döneminin Sümer müziği videoları, Babil müziği videoları, Orta Çağ kilise müziği örnekleri gösterilebilir. 2010'da yayınlanan Selçuklu Topraklarında Müzik adlı eserin kapsadığı tarihler bir taraftan müzik tarihinin İslami yazım dönemini, diğer taraftan sistemciler dönemini kapsamaktadır. Proje temelde bana ait olmak üzere kaynaklardan elde ettiğim makam dizisi ve usul verileri çerçevesinde Sayın Fikret Karakaya başta olmak üzere bir grup müzisyen ve mutlaka babası rahmetli Ahmet Hatipoğlu'nun yetiştirdiğini düşündüğüm doçent Emrah Hatipoğlu'nun bestecilik anlayışıyla yeniden canlandırma yapıldı. Sözleri tarafımdan Divan-ı Lügat-ı Türk'ten yaptığım seçmelerle İslami dönem Türk müziğine yani yaklaşık 1070 yılı ve öncesi müziği canlandırdığımız örnek besteleri Selçuklu Topraklarında Müzik adlı eserin ekinde yayınladım. Sadık dostum Konya Valiliği Kültür Müdürü, eski Kültür Müdürü, Yardımcı Doçent Doktor Mustafa Çipa'nın desteklediği çok beğenilen bu proje 2013 yılında Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün huzurunda Ankara'da köşkte icra edilmişti. Aynı amaçla 2017 yılı Şubat veya Mart aylarından birinde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan köşküne çıkacağımız telefonla bildirilmiş ancak telefonla yapılan bu ilk girişimin devamı gelmemişti. Sistemciler dönemi öncesi olabilecek eski makam dizileri düşünülerek elde edilen Nihavent, Bayati ve Neva makamlarında ilki Gaza şarkısı, ikincisi Aşk şarkısı ve üçüncüsü Eğlence şarkısı olmak üzere yeniden canlandırılmış Orta Asya Türk müziği örneklerini dinleyeceksiniz. 11. yüzyıla ait eski Türkçe sözlerini ve anlamlarını ekranda göreceksiniz.
Biz tangata yortalım, Budraç kanını irtelim. Biz tangata yortalım, Budraç kanını irtelim. Basmıl begini örtelim, emdi yiğit yolsun. Basmıl begini örtelim, emdi yiğit yolsun.
Anlaşılan Basmıl Bey'i Türkler arasındaki bir anlaşmazlıktan dolayı ya toprak kavgasıdır veya avrat, aşk, gönül meselesidir. Anlaşamadığı başbuğ Budrac'ı öldürmüş. Bunun üzerine toplanan Budraç oymağı Basmıl Oymak Bey'inden intikam almak istemişler. Kopuz eşliğinde bu sözlerle Budraç oymağı içinde çıkartılan çığırtkan bu daveti yapmış. Bir çeşit askeri müzik örneği.
Koy kaşıp yatsanın yüzünü gel, koy kaşıp yatsanın yüzünü gel. Koy kaşıp yatsanın yüzünü gel, koy kaşıp yatsanın yüzünü gel. Al sigarı gin anın sözünü gel, al sigarı gin anın sözünü gel. Al sigarı gin anın sözün gel, al sigarı gin anın sözünü gel. Min kişi yolgu bolup özünü gel. Min kişi yolgu bolup özünü gel. Bir gelir özün anın közünü gel, bir gelir özün anın közünü gel. Bir gelir özün anın közünü gel, bir gelir özün anın közünü gel. Könglüm angar kaynıyor, kaynıyor, Könglüm angar kaynayo kaynayo, içidin angar oynayo oynayo, içidin angar oynayo. Geldim anga boynayo boynayo, geldim anga boynayo boynayo, oynak beni argarur argarur, oynak beni argarur.
Yeniden canlandırma örneklerimizden bir başka videoda bahsedeceğiz. Şunu da belirtelim. Yeniden canlandırma metoduyla yapılan müzik ile uydurma müzik birbirinden farklı şeylerdir. Mesela Farabi'ye ait olduğu söylenen müzikler Farabi adına uydurulan müziklerdir. Tarih yaratma endişesiyle oluşturulduğu düşünülmektedir. Farabi eserinde hiçbir makam adı ve makam dizisi vermemiştir. Onun zamanında yazılmış makam dizilerini belirten başka eserlerde yoktur. Uydurulan müzikler zamanın tarihi verilerine bakılarak kolayca anlaşılabilir. Yeniden canlandırma yapılan eserlerde bestekar adı veya proje adı özellikle belirtilir. Yeniden canlandırma müzik biliminde kabul edilen bir metottur. Şimdi de Peter Pringle'ın Sümer şarkısını dinleyelim. Bir parça dinleyelim. Peter Pringle'ın bu şarkıyı hangi kriterlerle yaptığını bilmiyorum. Ayrıca araştırmak lazım. Kadim müzik örneği için Sümer şarkısı olarak dinleyebiliriz.
Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.